Bugün sizler için ilginç ve enteresan hikaye serimize devam ediyoruz. Hikayeye başlamadan önce bizlere destek olmayı unutmayınız. Günlerden bir gün kadının birisi evin kapısını çalar ve bir adam kapıyı açar. Karşısında çok üzgün bir yüz ifadesiyle duran bir kadın vardır. Kadın, "İyi günler beyefendi. Az önce camınız kırıldı ve bunu yapan benim çocuğum. Lütfen özrümü kabul edin ve ne kadar masrafı varsa ödemek istiyorum" der. Adam, "Hiç sorun değil. Ancak çocuğunuz camı kırdı ve içeri giren top değerli bir vazoya çarptı ve o da kırıldı" der. Kadın daha fazla üzülür ve içeri girdiğinde gerçekten bir vazonun kırılmış olduğunu görür. "Çok üzgünüm, bunun da masrafını ödemek istiyorum" der. Adam, "Hiç önemli değil aslında, çok büyük bir iyilik yaptınız bana" der. Kadın merakla, "Ama camınız ve değerli bir vazonuz kırıldı, nasıl olur" der. Adam, "Hanımefendi, ben bir cinim ve 100.000 yıldır o vazoda hapis kalmıştım. Çocuğunuz sayesinde özgürlüğüme kavuştum. Dileyin benden ne dilerseniz" der. Kadının şüphelenmiş ifadesini görüp isterseniz size anında ispatlayabilirim diye ekler. Kadın sevinçle, "Ay ne desem peki o zaman, güzel bir malikane istiyorum, hem de Paris'te" der. Adam kısa bir telefon konuşması yapar ve "Tamam hanımefendi, istediğiniz oldu. Dilediğiniz zaman gidebilirsiniz yeni evinize" der ve ya ikinci dileğiniz diye sorar. "Çok lüks kıyafetler, çantalar ve ayakkabılar istiyorum" der kadın. Adam kısa bir telefon konuşması daha yapar ve "Kıyafetleriniz, aksesuarlarınız hazır. Dilediğiniz zaman istediğiniz mağazadan alabilirsiniz" der ve üçüncü isteğini sorar kadına. Kadın, "En değerli mücevherleri istiyorum" der. Adam bir telefon konuşması sonrası "Dilediğiniz mücevherleri dilediğiniz mağazadan gidip alabilirsiniz" der. Kadın havalara uçmuştur. Tam o esnada adam, "Yalnız ben de bir şey rica etsem sakıncası olur mu?" diye sorar. Kadın merakla, "Tabii buyurun, nedir?" diye sorar. Adam, "Biliyorsunuz 100.000 yıldır bu vazodaydım. Bunca zamandır bir kadın yüzü görmedim. Acaba bir gece benimle birlikte olur musunuz?" diye sorar. Kadın biraz düşündükten sonra neden olmasın diye cevaplar. Ve sabaha kadar birlikte olurlar. Sabah uyandıklarında adam, "Güzel hanımefendi, acaba kaç yaşındasınız?" diye sorar. Kadın 32 diye cevap verir. Adam da, "Vay be, bu yaşta hala lambadan cin çıkacağına inanıyor musunuz?" der.
Bu tarz ilginç ve enteresan hikayeler için bizlere destek olmayı unutmayınız. Bir dahaki hikayemizde görüşmek dileğiyle.